Acaba bu ne ya? Neymiş o anneciğim?
Bunu çıkarmak istiyorum.
O çıkmaz ki. Bakabilir miyim? Vay canına.
Anne bir gün burnum kanıyor.
Aa, neden? Çok mu oynadın acaba burnunla?
Hayır, oynamadım.
Yeni oyuncağını sevdin mi?
Evet.
Bak bakalım. Yenisini alalım mı bundan bir de? Serisini alalım mı?
Ne?
Bunun serisini alalım mı?
Hayır.
Ama bak, serisini alırsak içinden neler çıkabilirmiş. Vay be, çok tatlılar.
Bak.
Evet, bir de öbür tarafını çevir bakalım.
Bunda çikolata.
Çok güzel lan.
Bak bir de maymun.
Evet, alalım mı?
Ama pembe.
Yenisini alalım mı? Bunun içinden bu çıktı.
3, 6, 8.
Elinde ne var bunun?
Ne?
Kaç tane varmış?
Ne?
Kaç tane var?
Ne?
Oyuncaklardan. Alalım mı serisini?
Oyuncaklardan 18 milyon tane var.
<laughs> Vay. Ben çok sevdim. Bakar mısın? Yumuşacık. Peki bu elindeki ne?
Ne?
Oyuncağın elindeki ne?
O bir çikolata.
Şeker.
Şeker yiyecek miyiz?
Anneciğim hayır, oyuncak şeker o da. O oyuncağın şekeri. İçinde bir şey yok.
Bakmak istiyordum.
Anneciğim açılmıyor o. Açarsan oyuncak bozulur.
Bir şey olmaz.
Kararsız kaldık. <laughs> Bence bozma, çok tatlı. Bunları böyle kitaplığına düzeriz, olur mu?
Ne?
Serisini de alırız. Bunlardan da çıkar içinden. Harika. Maymuna bakar mısın? Senin kahverengi maymunun var bundan. Elinde muz olan. Bu yeni seri. Bizim aldığımız önceki seri sanırım. Şu Pringles'ya bak, cips. Çok tatlı. Bence alalım serisini biz bunun.
Hani, hani nerede cips?
İşte bu bir cips.
Bunun elindeki cips mi?
Evet.
Bunun elindeki muz. Bunun elindeki de şeker değil mi?
Evet. İster misin bundan bir tane daha?
Bunun elindeki de bunun elindeki donat bak.
Bakayım.
Donat.
Hangisi? Aa evet.
Bak bunun aldığımız şey.
Çok güzel. Evet, bu bize çıkan.
Bak bir de ayıcık
Bunda da kurabiye var, bakar mısın?
kurabiye mi? Ha, evet.
Evet.
Ama tek kurabiye gibi değil.
Ne gibi?
Bak, bak sana baştan söyleteyim mi?
Söyle bakalım.
Bak bir. Bak arkada kaç tane var. Bu tarafta da bir.
Bugün alalım mı bir tane daha ondan? İster misin? Sevdin mi?
Evet.
Tamam. Montunu çıkar istersen.
Evet.
Hava çok sıcak, evet.
Sıcak mı? Sımsıcak mı?
Sımsıcak.
Ha.
Buz gibi su olsaydı içerdin. Nasıl su seviyorsun sen?
Tam soğuk.
Somsoğuk.
Aa, burada bir soğuk su var.
Bir de başka nasıl su seviyorsun?
Sana sürprizim var.
Anneciğim hayır, onun ne olduğunu bilmiyorum. Bakabilir miyim? Aa!
Bunu biz yaptık.
Ne yaptın sen?
Bunları böyle basıyorsun böyle ya.
Bunun içinde ne var anneciğim? Anlatır mısın bana?
İçinde yok ki.
Bir şey söyleyeceğim. Var. Fasulye gördüm içinde.
Evet ama onlar...
Sen fasulye mi diktin ya?
Evet bu tavuğum için şey tavuğum.
Ne?
Tavuğum için tavuğum.
Tavuk mu? Çok tatlı. Birlikte büyütelim bunu. Tamam mı? Bayıldım. Hemen gidip sana oyuncağında yenisini alalım.
Ben zaten
Bakalım içinden ne çıkacak?
hangi olacak?
Hangisi çıkacak, değil mi?
Anne sana sürprizim var.
Ya teşekkür ederim oğlum.
<laughs>
Ay çok korktum. Korktum bir an. Ya bu senin ilk diktiğin bitki.
İlk diktiğimiz bir
Evet, ilk defa bir şey diktin. Bunu saklayalım, büyütelim, tamam mı? Nohut da yapalım mı eve gidince?
tavuk, nohut.
Evet, sen buna fasulye dikmişsin, nohut da dikelim. Tamam mı? Öpücük at anneye.